Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle muhteşem bir villanın tanıtımını yapacağız. Didim Akyeniköy Yeşiltepe mevkiinde 700 metrekare arsaya sahip 3+1 tam müstakil bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Müştemilat odası ile birlikte 4 tane yatak odamız bulunuyor. Karşıda gördüğümüz ana binada 3 yatak odası, salon, ayrı mutfak. 2 adet ebeveyn banyosu, giyinme odaları, full eşyalı olarak gördüğünüz her şey verilecektir. Ufak tefek bazı eşyalar alınacaktır arkadaşlar. Elimden geldiğince onları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Villamız gördüğünüz gibi 700 metrekare arsa payına sahip, yüzme havuzlu, bir adet de şöyle bir müştemilat alanına sahip. Misafiriniz olur, siz yurt dışındayken kalacak bir bekçi olur, aile olur arkadaşlar. Ya da dediğim gibi misafiriniz geldiğinde kalacağı bir müştemilat alanı bulunuyor. Şöyle yatak odası var, içeride banyosu var, termosifonu var. Şöyle göstereyim. Bir küvetimiz, lavabomuz, WC'miz içeride. Termosifonumuzu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz bütün eşyalar arkadaşlar kalacak. Tavanda led aydınlatmalar var. Yatağımız, burada bir L koltuğumuz var. Hepsi kalacak. Bilginiz olsun. Şöyle bir barbekü konulmuş. Trampolin, çocukların trampolinleri, otopark girişimiz, taş duvarlar, bütün hepsi el işçiliğidir. Carrefour gibi marketlere şurada 600-700 metre kadar mesafemiz var. Denize 7-8 kilometre mesafe bulunuyor. Altınkum Didim merkeze ise 12 kilometre kadar bir uzaklığımız mevcuttur. Didim'de arsa paylarının, villalarda arsa paylarının en yüksek olduğu bölge. Fiyatı açıklamalarda belirteceğim arkadaşlar. Şöyle içeri doğru geçeceğim. Yüzme havuzumuz, şezlonglarınızı atacağınız alanlar. Bu arada gördüğünüz gibi otoparkın üstü de kapatılmış. Yüzme havuzumuzun olduğu alanı görüyorsunuz. Şezlongları atacağınız alanlar, masa sandalyeleriniz, bahçe mobilyalarınızı rahatlıkla yerleştireceğiniz alanlar mevcut. Şöyle göstereyim. Arkada bir adet depo alanı bulunuyor. Şu an oranın kapısını açamayacağım. Arkada bir de depo alanı var. Bir oda kadar bir depo alanı bulunuyor arkadaşlar. Elektrikli panjurlar mevcuttur. Buradan içeri doğru salona geçiş yapacağım. Sahipleri Sahipleri yurt dışına geri dönüş yapacakları için villayı satacaklar. Bilginiz olsun. Muazzam bir villa. Yeşiltepe'nin belki de en iyi villası diyebilirim arkadaşlar. Burası satın alınmadı. Alanlara özel dizayn edildi. Alanlara özel inşa edilmiştir. Onların zevklerine göre inşa edilmiştir. Şöyle salonumuz, oturma alanımız arkadaşlar. Bu gördüğünüz eşyalar kalacak. Klimalarımız, televizyonumuz, gördüğünüz koltuk takımları, her şey kalıyor. Şöyle oturma alanını göstereceğim. Evet. Burada yemek masamız, yemek alanımız da burada. Şöyle bir derinlik havuzumuz var. <laughs> Havuzumuz diyorum, aynamız var. Bazen her geldiğimde burayı devam ediyor. Salon bu tarafta sanıyorum. Bazen kafa gidiyor. Arkadaşlar şöyle bir yemek masamız. Hemen ilerisinde de TV ünitesini, oturma grubunu gördünüz. Şöyle bir merdiven alanımız var. LED aydınlatmalı, cam korkuluklu. Çelik kapımız burada. Bilginiz olsun. Şöyle göstereceğim size. Çelik kapımız bu şekilde. Depomuz var. Dediğim gibi ufak tefek bir bahçede peyzaj düzenlemeleri yapılabilir. Bu arada villamızda yerden ısıtma sistemi mevcuttur arkadaşlar. Şöyle çamaşır makinamız burada. Orada da yine termosifon yeri var. Gömme rezervuar klozetimiz. Şöyle şık bir lavabomuz var. Aynalı dolaplarda mevcuttur. Tavanda yine spotlarımız, ledlerimiz mevcut. Havalandırma penceremiz var. Audio'nun bir görüntülü diyafon sistemi var. Bahçe kapısında zilimiz bulunuyor. Mutfağa hanımlar, beyler bayılacaksınız. Salona ayrı bir bayıldık. Bahçesi, arsa payına ayrı bir bitiyorsunuz. Gerçekten bölge çok güzel bir bölge. Şöyle buradan havuz alanına çıkış yapabiliyorsunuz. Havalandırma penceremiz var. Bir adamız var ortada. Şöyle 3 tane sandalye konulmuş. Hemen fast foodlarınızı, hemen yiyeceklerinizi alacağınız bir alan. Vestel marka klimamız. Burada gördüğünüz bütün beyaz eşyalar yine kalacaktır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. L şeklinde bir mutfak alanımız bulunuyor. Mikrodalgamız, fırınımız, buzdolabımız, ocağımızı, davlumbazımızı görüyorsunuz. Samsung marka bulaşık makinamız.
Sahipleri geri dönecek. Kullanılan bütün malzemeler, eşyalar, her şey en iyi kalite arkadaşlar. Söyleyeyim size. Muhteşem. Hanımefendi burayı kendi zevkine göre dizayn ettiriyor. Kendine özel yaptırıyor. Üst kata doğru çıkacağım. Şöyle tavandan bir sarkıt. Gördüğünüz gibi bir avizemiz mevcuttur. Evet. Şimdi bu kata geldik. Evet. 4 tane yatak odamız mevcut. Girişte dilim sürçtü. Burada 4 tane yatak odası, bir de aşağıda 5 diyebiliriz müştemilatla beraber. Sağda bir yatak odası, solumda gördüğünüz 1, 2, 3. Toplam 4 tane yatak odamız bulunuyor. Ortak kullanım bir banyomuz, 2 de ebeveyn banyomuz mevcut. Şu sağ taraftan devam edeceğim arkadaşlar. Burayı hobi alanı olarak değerlendiriyorlar. Spor aletleri, gördüğünüz gibi klimamız. Buradan da balkona bir çıkışımız var. Şöyle göstereceğim. Bir adet giyinme odamız var. Ebeveyn banyomuz var. Şöyle giyinme odamız. Gördüğünüz gibi kapı arkasında da bu devam ediyor. Şöyle duşakabin alanımızı gördünüz. Arkada klozetimiz. Şöyle bir giyinme alanımız mevcut. Devam ediyorum. Bölgenin en kapsamlı villası diyebilirim gerçekten. Yani Yeşiltepe'deki en iyi villa diyebilirim arkadaşlar. Hususi inşa edilmiş. Şöyle çocuklar için bir yatak odası, iki tane tek kişilik oda, iki tane tek kişilik yatağımız, bazamız, Vestel marka klimamız, 3 kapaklı gardırobumuz, makyaj masamız çok şık <laughs> olmuş gerçekten. Sahneye hazırlanan bir hanımefendi gibi. Çok tatlı da bir çocukları var. Gerçekten güzel. Ya hepsini güzel düşünmüşler. Çocuk odası olsun, hepsi çok iyi dizayn edilmiş. Evet. Çocuklarınız varsa, bir kız çocuğunuz varsa bu odaya bayılacak arkadaşlar. Şöyle hepsi, her şey renkli renkli, pembiş pembiş, bir kız çocuğuna uygun hepsi <laughs> yapılmış, dizayn edilmiş. Bu gördüğünüz bütün mobilyalar kalacak. Dediğim gibi aile yabancı, yurt dışına geri dönüş yapıyorlar. Villayı da o yüzden satıyorlar. Normalde yaşı 1,5-2 yaşında bir villa. Sürekli burada yaşayacaklardı ama nasip olmadı.
geri dönüş yapmaları gerekiyor. Evet, şöyle bir banyo WC'miz var. Ortak kullanım. Bu katta iki tane ebeveyn, bir tane ortak kullanım, toplam 3 tane banyo WC gezeceğiz. Şöyle duşakabin alanını görüyorsunuz. İçeride havalandırma penceremiz var. Klozetimiz, şurada da lavabo WC alanı. Lavaboların renkleriyle, mobilya renkleriyle kapılar aynı renk. Güzel bir uyum olmuş gerçekten. Evet, ebeveyn yatak odası. Şimdi mesela arkadaşlar dediğim gibi bütün eşyalar kalacak diyorum ama bilginiz olsun. Mesela şu üstündeki sünger mi oluyor? Bazı kalacak mesela, üstteki sünger alınacak örnek vereyim. Onun dışında kalacak. Bu tarz şeyler yine konuşulur. Odaya girdiniz, bir ebeveyn banyosu. İçeride bir giyinme odanız. Hanımlar bunu görmeli yani. Gerçekten muhteşem. Şöyle göstereceğim. Odamız bu şekilde. Çift kişilik bir yatak. Çok geniş bir oda. Tavanda şık bir avizemiz. Spot aydınlatmalarımız, led havuzumuz, klimamız. Şöyle aynamızı görüyorsunuz. Onun da alınma ihtimali var. Tam bilmiyorum da bazı şeyleri konuşmak gerekecek ama %90 eşyaların %98-99'u kaldırılacak, bırakılacak arkadaşlar. Şöyle bir banyo, ebeveyn banyomuz var. Çok geniş. Şöyle bir duşakabin alanımız var. Gömme rezervuar klozetimiz. Aynayı görüyor musunuz? Çok şık dizayn etmiş. Hanımefendi gerçekten çok böyle zevkli bir hanımefendiymiş anladığım kadarıyla. Şöyle gördüğünüz gibi çok da eşyaların, elbiselerini göstermek istemiyorum. Ama iki tarafı da, karşı tarafta gördüğünüz gibi giyinme alanı arkadaşlar. Çok şık. Evet. Şöyle buradan da bir göstereceğim. Sonra balkonumuzu açıp size balkonu, evet. Şöyle bir balkon alanımız var. Bu kattaki bütün yatak odalarından bu balkona çıkış yapabiliyorsunuz. Taş duvarlar var. Gördüğünüz gibi. El işçiliği. Hepsi taş duvarlar. Evet. Muhteşem Yeşiltepe'nin manzarası. Havuzumuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Video izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.